Herkese merhabalar. Ortak toplantının aşamaları ile müzakere konusuna devam ediyoruz. Ortak toplantının iki safhası bulunmaktadır. Bunlar yaşananlara ilişkin hikaye anlatma aşaması, zararın ne şekilde telafi edileceğine dair onarım aşaması. Ee, öncelikle olayın anlatılması konusundan bahsediyoruz. Hikaye anlatma aşamasında suça ilişkin somut bilgiler ve duygulara odaklanılır. Mağdurun suçun işlenişi ve üzerinde yarattığı etkileri anlatmasına ve failin suçu işleme hikayesiyle suçun hayatını nasıl etkilediğini anlatmasına olanak verilir. Ardından failin mağdurun sorularını yanıtlaması ve suçtan doğan kişisel sorumluluğu kabul etmesi sağlanır. Olayın anlatılması aşamasının amacı budur. Öncelikle mağdurun suçun yarattığı etkileri anlatmasından bahsedeceğiz. Mağdurun suçun, suç neticesinde yaşadıklarını eksiksiz bir şekilde ifade etmesine, bunu yaparken aklı ve duygularıyla konuşmasına izin verilmeli, hatta teşvik edilmelidir. Mağdurlar için suç hikayesini anlatmak, yaşadıkları travmayı hafifletmenin ve farklı şekilde düşünmeye başlamanın bir yoludur. Bu aşamada özellikle suçun mağduru olmanın getirdiği görünürdeki zarar ve bunun sonucunda gelişmiş ve ifade tutanaklarına yansımamış ek zararlarıyla özellikle psikolojik travmanın konuşulmasına, mağdurun acısıyla yüzleşmesine fırsat verilmelidir. Çünkü görünürdeki zarar ile mağdurun hayatında meydana gelen zararın ölçüsü aynı olmayabilir. Uzlaşmadan beklenen onarım ve iyileşmenin sağlanabilmesi için mağdura oluşan zararı tüm yönleriyle anlatma fırsatı verilmelidir. Hikaye anlatma aşamasında mağdurdan suçun nasıl işlendiğini veya suçu nasıl keşfettiği ve bunun hayatını nasıl etkilediği anlatılması istenmelidir. Eğer taraflar arasında konuşulması gereken konu sayısı fazla ve konular karmaşıksa bunlardan kolay olanlara öncelik verilmelidir. Ancak açıklığa kavuşturulamaması halinde diğer hiçbir konunun görüşülmesine imkan vermeyecek zorlu konular varsa bunlara öncelik verilmesi gerekebilir. Uzlaştırmacı, mağdurun anlatımını başlatacak, iyi düşünülmüş, rahatsız etmeyen, duyguları açıklamaya uygun açık uçlu sorular sormalıdır. Açık uçlu sorulardan hep bahsediyoruz. Görüyorsunuz yani etkili iletişimin aslında önemli bir özellik. Cevabı net olan sorular yerine tarafların kendilerini daha rahat ifade edebilecekleri açık uçlu soruları tercih etmemiz gerekiyor. Bu sorulara örnek olarak bize ne olduğunu anlatabilir misiniz? Bu olduğunda ne hissettiğinizi anlatabilir misiniz? Yani örneğin e, şu suçun mağduru musunuz? Evet ya da hayır yerine ne olduğunu anlatabilir misiniz? Hem suç kelimesinden bahsetmiyoruz. Defalarca bahsettik. Onarıcı adalet anlayışında bahsettik. Uzlaştırma sürecinde fail, mağdur, suç, suçlu, ceza bu kavramlara odaklanmıyoruz. Taraflardan bahsediyoruz, iletişimden bahsediyoruz, onarımdan bahsediyoruz. Bu nedenle açık uçlu sorular gerçekten çok önemli.
Diğer bir açık uçlu soru örneği, olaydan bu yana nasıl hissettiniz? O zamandan beri neler oldu? Bu soruları tercih edebiliriz. Suç mağdurları suçun yarattığı etkilerden sıyrılabilmek için suçun hayatlarını nasıl etkilediğini anlatmaya, anlatımlarının kabul görmesine ve mağduriyetinin teyit edilmesine ihtiyaç duyarlar. Bu süreçte failin de mağdurun da suçtan nasıl etkilendiğine dair anlatımları dinlemesi beklenmektedir. Fail mağduru dinleyerek eylemin etkilerini anlama ve empati kurma imkanı bulurken mağdurun ihtiyaçlarını karşılama eğilimine girer. Bu etkileşimin oluşturulamadığı durumlarda fail mağdurun durumu ile empati kuramaz, dolayısıyla mağduru anlayamaz ve suçun neticelerini telafi etmekten kaçınma eğilimine girebilir. Mağdurun suç ve oluşturduğu etkiler konusundaki hikayesini tam veya hiç anlatamadan erken evrede gelen bir özür dilemeyi kabul etmesi her iki taraf bakımından da onarım sürecinin tamamlanmasını engeller. Bu cümleyi çok önemsedim, koyu renkle belirttim. Gördüğünüz gibi sürecin amacı bir özür, affetme. Bunu amaçlamaktan ziyade bu olayı gerçekten iletişimi sağlayarak içselleştirilmiş bir özür ortaya koymak. Yani erken evrede gelen gerçek bir özürdense uzun ve meşakkatli bir iletişim sürecinin sonunda gelen özür çok daha kıymetli. Bunu görüyoruz. Affetmeden bahsetmemiz gerektiğinden bir önceki videoda bahsettik. Taraflar üzerinde baskı kurmamamız gerekiyor bu anlamda. Ortak toplantı aşamasında başlayan iletişimin önemli bir sonucu da mağdurun zihninde kurguladığı suçlu karakteriyle karşısında bulunan kişinin farklı olduğunu görmesi ve faille etkileşime geçince rahatlamasıdır. Araştırmalar beklenenin aksine mağdur ile failin karşılaşması sonucu gelişen etkileşimin çoğunlukla duygusal ve sözlü şiddet içermediğini göstermiştir. Hazırlık aşamasında öfkenin çoğunlukla dağıldığı ve ortak toplantı aşamasına yansımadığı gözlenmiştir. Ancak yoğun duygu ve öfkenin toplantıda yeniden alevlenmesi ihtimali için de uzlaştırmacının hazırlıklı olması gerekiyor. Her ne kadar araştırmalara yansımamış olsa da herhangi bir uzlaştırma toplantısında bu tarz durumlar yaşanabilir. Hazırlıklı olmak gerekli. Failin suçu işleme hikayesini anlatması. Hikaye anlatma aşamasının bir parçası olarak failin suçu işleme hikayesini, suçun hayatını nasıl etkilediğini, kolluk ve soruşturma, kovuşturma sürecinde yaşadıklarını anlatması istenir. Ancak failin suçu kabul etme zorunluluğu yoktur. Failin özellikle duygularını samimiyetle anlatmaya teşvik edilmesi gerekir. Failin hazırlık aşamasında bahsi geçen konularda hassas, mağduru kışkırtmayacak bir dille hikayesini anlatması sağlanır. Anlatımların dürüst ve samimi olması çok önemlidir. Bu anlatımları sırasında veya sonrasında mağdurun zihnindeki boşlukları doldurmak için suça dair sorular sorması gerekeceğinden fail ile mağdur arasında kendiliğinden gelişebilecek iletişime izin verilmelidir. Failin mağdura sorularını sorması bu sorular pardon failin mağdurun sorularını yanıtlaması bu önemli bir adım.
Bu süreçler anlatılırken siz de derslerden hatırlarsınız yine uzlaştırmacı eğitimlerinde. Genellikle mağdurların neden ben sorusunu sorduğundan bahsedilmiştir. Bu anlamda bu aşama çok önemli. Çoğu mağdur duygularını doğrudan ifade etmek yanında faile neden beni seçtin, neden çocuğumun bisikletini çaldın, neden beni dolandırdın gibi sorular yöneltmek ister. Onarım sürecinde failin mağdurla yüz yüze ve oldukça rahatsız bir konumdayken mağdurun sorularını yanıtlaması çok önemlidir. Uzlaştırmacı mağdurun sorularına yanıt almasını sağlayacak fırsatı mutlaka vermelidir. Yanıtlarla birlikte failden gelebilecek pişmanlık ifadelerinin onarıma katkıları olacaktır. Soru ve cevapla gelişen konuşmalar sayesinde duyguların açıkça ifade edilmesi ve tartışılması tarafların birbirlerini suçlu veya kurban stereotipi olarak değil, aynı muhitte yaşayan birey birer olarak görmelerini sağlar. Mala karşı işlenen suçlarda mağdurun suçun işlenişine dair sorduğu sorulara aldığı yanıtlar çoğunlukla suçun özel bir sebebi olmadığı, tesadüf olduğu yönündedir. Mağdur aldığı cevapların etkisiyle fail adına düşünmeye, onu benzer suçlar işlemeye itebilecek şartları değiştirmek için inisiyatif almaya sevk edebilir. Bu sorumluluk hissi üretken, giderim seçeneklerinin gündeme gelmesini sağlayabileceği gibi mağdurun suç nedeniyle yaşadığı psikolojik etkilerin azalmasına da yardımcı olur. Suç mağdurları yaşadıkları travmanın bir sonucu olarak çoğunlukla kendilerini hayat mücadelesinde kaybetmiş ve aşağılanmış hissederler. Dünya onlar için düzenli olmaktan çıkmış, kötü bir yer haline almıştır. Neden ben sorusuna mantıklı bir cevap bulamamaktadırlar. Örneğin bahsettik, mala zarar verme suçunda ne dedik? Genellikle özel bir sebep yoktur, tesadüfidir mağduriyetleri. Bunu fark edebilirler. Bunun sonucunda, yani neden ben sorusuna mantıklı bir cevap bulamamanın sonucunda mağdurlar duygularını ve hayatları üzerindeki kontrolü tekrar ele geçirmek için genellikle başlarına gelen olayla ilgili ilgili, ilgili olarak kendilerine göre mantıklı ve fakat çoğu zaman yanlış cevaplar uydururlar. Bu senaryo içinde kendilerini zayıf ve olaydan sorumlu taraf olarak konumlandırırlar. Bu nedenle failin ortak toplantı aşamasında mağdurun sorularını yanıtlaması için uygun zemin sağlaması başlı başına önem arz eder. Mağdur bu suçun neden meydana geldiğini ve muhatabının neden kendisi olduğunu bütün açıklığıyla anlamak, sorularına aldığı cevaplarda artık güvende olduğunu duymak ve failin kendisine karşı benzer bir suçu tekrar işlemeyeceğine dair güvence almak isteyecektir. Böylece kendisini zayıf ve olaydan dolayı sorumlu kişi olarak konumlandırmaktan vazgeçebilir ve onarım sürecini yaşamaya başlayabilir. Ne kadar önemli olduğunu görüyoruz bu aşamanın.
Failin suçtan doğan şahsi sorumluluğunu kabul etmesi, uzlaştırma sürecindeki iletişimin temelinde mağdurun haklı çıkma ihtiyacı vardır ve bu ihtiyacın fail tarafından aktif olarak karşılanıp karşılanmaması onarım sürecinin başarısını etkiler. Mağdur kendisini suç nedeniyle aşağılanmış, önemsiz, itibarsız, saygısızlığa maruz bırakıp kalmış hissinden kurtaracak şey, failin suçtan kaynaklanan şahsi sorumluluğu kabul etmesi, pişmanlığını mağdura gönüllü olarak açıklamasıdır. Gördüğünüz gibi gönüllülük, iradelik bunlar çok önemli. Uzlaştırma sürecinde bunun sağlanmaması suç nedeniyle mağdurun yaşadığı hasarın kalıcı olmasına neden olur. Hatırlarsanız ne demiştik ortak toplantı aşamasının? Hikaye anlatma aşaması var dedik, telafi aşaması var dedik. Burada başlıkla alakalı bir sorun olmuş sanırım. Telafi aşaması beş numaralı başlık değil de iki numaralı aslında büyük başlık olacak. Yani hikaye anlatma aşamasını tamamladık. Şimdi telafi aşamasına geçtik. Telafi aşamasında mağdurun ihtiyaçları ve bu ihtiyaçların karşılanması amacıyla failin yapabilecekleri veya verebilecekleri zararın giderilmesine yönelik edimler belirlenir. Hikaye anlatım aşaması tarafların suç nedeniyle oluşan durumu tüm yönleriyle değerlendirmelerini sağlar. Suç ve onu oluşturan her şey hakkında ayrıntılı bilgi sahibi olmak, zararın telafisi için kimin ne zaman ne yapması gerektiğini görebilmelerini sağlar. Onarıcı adalet anlayışıyla yürütülen uzlaştırma sürecinin en belirgin özelliklerinden birisi de mağdurun yaşadıklarının telafi edilmesi için ne alması gerektiğinin, failin ise zararı telafi etmek için ne yapması gerektiğinin her olayda benzersiz bir şekilde ortaya koyulabilmesidir. Üstelik bu tarafların kim oldukları, ihtiyaçları ve ne verebilecekleri hesaba katılarak şahsi durum ve koşullara uygun bir şekilde yapılır. Bu şekilde ortak toplantı aşamasından da bahsettik. Müzakere süresinden bahsedip sonuç aşamasına geçeceğiz. Ceza muhakemesinde uyuşmazlık yönetmeliğinin on yedinci maddesinde düzenlenmiş müzakerelerin süresi, uzlaştırmacı uzlaştırma evrakını teslim aldıktan sonra otuz gün içinde uzlaştırma işlemlerini sonuçlandırır. Dikkatinizi çekiyorum, bir ay değil otuz gün. Bunlardan ceza muhakemesine giriş dersinde sürelerin hesaplanması konusunda bahsetmiştim. Kesinlikle bunlar çok önemli. Hani aklınızda kalsın diye kısaca bir ay falan demeyin. otuz gündür süre hesaplamada çok şey fark eder, önemlidir. Bu süre içerisinde sonuçlandıramazsa durumu açıklayan bir dilekçeyle büroya başvurması halinde bürodan sorumlu Cumhuriyet Savcısının onayını almak koşuluyla uzlaştırma bürosu bu süreyi her defasında yirmi günü geçmemek üzere en fazla iki kez daha uzatabilir. Yani maksimum uzlaştırma süresi ne kadar olabilir? Müzakere süresi otuz artı yirmi artı yirmiden yetmiş gün olabilir.
Uzlaşma teklifinin reddedilmesine rağmen şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar gören uzlaştıklarını gösteren belge ile en geç iddianamenin düzenlendiği tarihe kadar Cumhuriyet Savcısına başvurarak uzlaştıklarını beyan edebilirler. Kanun ve yönetmelikte düzenlenen sürelerin düzenleyici olduğu kabul edilmektedir. Sürelerin aşılması tek başına uzlaştırmanın başarısızlıkla sonuçlanmasına yol açmaz. Ayrıca uzlaştırma için öngörülen sürelerin dolmasına ve uzlaşma teklifinin reddedilmesine rağmen şüpheliyle mağdur veya suçtan zarar gören uzlaştıklarını gösteren belge ile neydi? Uzlaşma belgesiydi bunun adı. Uzlaştırma raporu ise uzlaştırmacının düzenlediğiydi. Bunlar da kavramsal olarak önemli. Bu belge ile en geç iddianamenin düzenlendiği tarihe kadar Cumhuriyet Savcısına başvurarak uzlaştıklarını beyan edebilirler. Şimdi sonuç aşamasına geldik. Sonuç iki şekilde olabilir. Anlaşma olmaksızın veya anlaşma ile sona erme. Uzlaştırma özel toplantılarla dahi devam ettirilemiyor. Uzlaşma konu, uzlaşmaya konu suç ile ilgili zararların ne şekilde giderilebileceği konusunda anlaşmaya varılamıyor veya taraflardan birisi müzakereye devam etmek istemiyorsa uzlaştırma işlemleri sonlandırılır ve uzlaştırmacı bu durumu açıklayan bir rapor hazırlayarak uzlaştırma bürosuna teslim eder. Anlaşma ile sona erme ise uzlaştırma müzakeresi tarafların suç nedeniyle ortaya çıkan zararının telafisi konusunda anlaşmalı, anlaşmasıyla sona ererse uzlaştırmacı anlaşılan hususları uzlaştırma raporuna yazarak süreci tamamlar. Üçüncü bir ihtimal ise tarafın adreste bulunamaması, yurt dışında olması yahut herhangi bir nedenle tarafa ulaşılamaması nedeniyle sona ermesi. Bu da ceza muhakemesinde uyuşmazlık yönetmeliğinin yedinci ve otuz birinci maddelerinde düzenlenmiş. Resmi mercilere beyan edilmiş olup da soruşturma veya kovuşturma dosyasında yer alan adreste bulunmama veya yurt dışında olma ya da başka bir nedenle mağdura, suçtan zarar görene, şüpheliye, sanığa veya kanuni temsilcisine ulaşılamaması halinde soruşturma veya kovuşturma konusu suçla ilgili uzlaştırma yoluna gidilemez. Yine otuz birinci maddede deniyor ki, resmi mercilere beyan edilmiş olup da soruşturma veya kovuşturma dosyasında yer alan adreste bulunmama veya yurt dışında olma ya da yapılan araştırmaya rağmen adresin belirlenememesi gibi başka bir nedenle mağdura, suçtan zarar görene, şüpheliye, sanığa, katılana, <coughs> çok pardon, katılana veya bunların kanuni temsilcisine ulaşılamaması halinde bu husus tutanakla tespit edilmesinin ardından uzlaştırmacı tarafından uzlaştırma işlemlerine son verilir denmiş. Yani teklif aşamasında ulaşılamama var. Burada da işte sürecin sona erdirilmesine ilişkin bir madde var. Bu şekilde müzakere videolarından sanırım üçüncüsünü tamamlamış olduk.
Ee, abone olursanız sevinirim. Desteğinizi her zaman bekliyorum. Yorumlarınızı, beğenilerinizi her zaman bekliyorum. Bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. Profilimin altında, pardon, e, açıklamalar kısmında tam adımı bulabilirsiniz. Önümüzdeki videoya uzlaştırmacının müzakere yönetimi için sahip olması gereken, sahip olması gereken beceriler, iki kere yazmışım, burayı düzelteceğim. Sahip olması gereken becerilerden bahsedeceğiz. Sonrasında da müzakere konusunda tamamlayarak tüm konuları tamamlamış olacağız ve soru çözümüne artık başlayacağız. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.